Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Uzak Şehir'den yepyeni bölüm fotoğrafları, yepyeni özel kareler getirdim. Herkesin sabırsızlıkla beklediği pazartesinden ilk kareler yayınlandı. Ve işte sizlere takdim ediyorum arkadaşlar. Uzak Şehir dizisinin özel kareleri, bölümden yepyeni görüntüler sizlerle paylaşıldı. Bizleri yine bomba gibi bir bölüm bekliyor. Başrollerini Ozan Akbaba'nın ve Sinem Ünsal'ın paylaştığı Uzak Şehir reyting rekorları kırarken herkes dizini hayranlıkla izliyor ve birçok yapımcı gelecek sezon için birçok töre dizisi hazırlıyor. Tabii ki dizinin kadrosu ve konusu çok güzel arkadaşlar. Özellikle oyuncuların uyumlu olması dizinin reytingine katkı sağlıyor. Ve Alya ve Cihan karakterinin birbirini tamamlaması ise büyük bir şans. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz ve bu tarz videolar